Merhaba, ben Avukat Murat Tezcan. Uzunca bir süredir miras hukukundan kaynaklı sorularınızın yoğunlaştığını görüyorum. Bu kapsamda gayrimenkul hukukuyla bu kadar iç içe olan bir alana ilişkin tabii ki benim de paylaşımda bulunmamam mümkün değildi. Nitekim daha önceki yaptığım paylaşımlarda birçok miras hukukuna kaynaklı ve tabii ki gayrimenkul hukukunu doğrudan içerisinde barındıran birçok video çektim. Özellikle muris muvazzasına ilişkin yaptığımız yayınlar sizlerden çok fazlasıyla soru aldı, çok fazlasıyla da izlendi. Tabii bunun yanında vasiyetnamenin tenfizinden tutun da bunun iptaline kadar birçok miras hukukunu doğrudan ilgilendiren konuyu da sizlerle paylaştım. Ama sorularınız tabii ki ardı arkası kesilmiyor. Bu beni çok da mutlu ediyor. Yorumlar yoluyla çok fazlasıyla soru alıyorum. Ben de önemli bir kısmına cevaplandırmaya çalışıyorum. Bu soruların önemli bir yeri de acaba biz mirastan önce miras payımızı devredebilir miyiz? Ya da miras hakkımızı devredebilir miyiz? Ya da tam tersi miras açıldıktan sonra ben kardeşime miras payımı devredebilir miyim? Ya da başkasına devredebilir miyim? Şeklinde birçok soru alıyorum. Ya da devredersem acaba hangi koşullarda devretmem gerekiyor gibi birçok soru alıyorum. Bu sorulara cevap veren aslında temelde iki madde var. Birincisi miras payının devrini düzenleyen Medeni Kanunumuzun altı yüz yetmiş yedinci maddesi. Bir diğer düzenleme ise miras hakkının devrini düzenleyen altı yüz yetmiş sekizinci maddesi. İkisi birbirinden farklı. Birisi miras payının devrinden bahsediyor. Diğeri miras hakkının devrinden bahsediyor. Çok farklı yani. Peki bu farkın aslında somutlaştığı en önemli yer neresi derseniz, işin açıkçası devrin yapıldığı zaman. Bu devirler eğer miras payının devri isteniyorsa, örneğin bir miras, babadan kalan bir mirasın diğer kardeşe devredilmesi isteniyorsa mirasın açılmasından sonra yapılması lazım. Mirasın açılmasından sonra ama paylaşmadan önce gerçekleşmesi lazım. Bu sıklıkla yapılır zaten. Kardeşlerden bir kısmı özellikle baba yadigarı ya da anneden kalan malların diğer taraflara gitmesini istemez ve onları bir şekilde diğer mirasçılardan, diğer kardeşlerinden ya da belki annesinden babasından almaya çalışır. Böylesi bir durumda miras payının devrinden bahsederiz. Dediğim gibi miras payının devri mutlaka mirasın açılmasından sonra gerçekleşir. Nitekim altı yüz yetmiş yedinci madde diyor ki terekenin tamamı veya bir kısmı üzerinde miras payının devri konusunda mirasçılar arasında yapılan sözleşme diyor. Şimdi bu yapılan sözleşmede en çok merak edilen nokta, ya ben acaba kardeşime tamam miras payımı devrettim demem yeterli mi? Hayır, burada bir geçerlilik şartı aranıyor. Bu geçerlilik şartı da sanıldığının aksine illa noterde olması gerekmiyor. Yazılı geçerlilik şartı, yani adi yazılı geçerlilik de bu kapsamda tabii ki geçerli bir sözleşmeye vücut veriyor. Ama Burada çok önemli bir nüans var, bir ayrıntı var. Eğer siz bu miras payınızın devrini bir üçüncü kişiye yapmak istiyorsanız, yani mirasçılar dışında bir kişiye yapmak istiyorsanız o zaman mutlaka noterden yapmanız, yani resmi yazılı şekilde yapmanız gerekiyor. Hatta buna ilişkin zaten altı yüz yetmiş yedinci madde diyor ki yapılan sözleşmelerin geçerli yazılı geçerlilik şekline tabidir. Bir mirasçının üçüncü kişiyle yapacağı böyle bir sözleşmenin geçerliliği noterlikçe düzenlenmesine bağlıdır diyor. Şimdi burada geçerlilik koşulunu zaten altını çizerek belirtmek istiyorum ama bir dikkatinizi çekmek istediğim önemli bir konu da şu. Siz eğer bir kardeşinize, yani yasal mirasçı ya da atanmış mirasçı olan bir kişiye bu devri yaptınız, bir problem yok. Bunu hatta adi yazılı şekilde yaptınız. Ama bir üçüncü kişiye noterlik kanalıyla dahi yapmış olsanız o üçüncü kişi sizin mirasçılarınızla olan ilişkiniz gibi olmayacaktır. Sadece bir şahsi hak iddia edecektir. Yani diğer mirasçılar gibi bir tenkis davası ya da denkleştirme davası açamayacaktır. Sadece mirasın paylaşılmasından sonra bir alacak hakkı kazanacaktır. Yani burada önemli bir noktadan bahsediyorum aslında. Sanki payı devredilen mirasçıya üçüncü kişi sanki mirasçı gibi davranacakmış ya da davranabilme yetkisi kazanıyormuş gibi düşünenlerimiz olabiliyor. Hayır, böylesi bir durum söz konusu değil. Yani örneğin bir ortaklığın giderilmesi davasının davacısı da olamaz. Ama paylaşma gerçekleştirdikten sonra o mirasçının, yani devri yapan mirasçının miras payından kaynaklı hak talep edebilir ve burada istenildiği şekilde de yapılabilir. İster ivazlı olabilir, yani bir bedel karşılığında olabilir, isterse bir bedelsiz devirden de bahsedebiliriz. Evet, peki miras hakkının devrinden bahsettiğimiz şey nedir? Burada ne dedim? altı yüz yetmiş sekizinci madde çok net bir biçimde şunu söylüyor. Miras hakkının, yani aslında ileride olabilecek bir muhtemel miras durumunun devredilmesinden bahsediyor. Burada miras payının devrinden farklı olarak da şunu söyleyelim. Mirasın açılmasından önce olması gerekiyor. Yani aslında burada da somutlaştırmak gerekirse ölüm anından önce, yani mirası bırakacak kişinin ölüm anından önce miras hakkının devredilmesi gerekiyor. Peki buradaki geçerlilik koşulları nedir derseniz aslında kıyasen bir inceleme yapabiliriz. Burada da yine mirasçılar arasında bir adi yazılı geçerlilik şekli yeterliyken ama dikkat edin, üçüncü kişilere devir yapılmak isteniyorsa, yani miras hakkının devri üçüncü bir kişiye yapılmak isteniyorsa, mirasçılar dışında bir kişiye yapılmak isteniyorsa yine burada da bir geçerlilik şekli olan noterlik koşulu aranıyor. Yani noter tarafından yapılma koşulu aranıyor.
Burada dikkat etmeniz gereken çok önemli bir nokta var. Miras hakkının devri altı yüz yetmiş sekizinci maddede şöyle düzenlenmiş. Miras bırakanın katılması veya izni olmaksızın mirasçının henüz açılmamış bir miras hakkından diğer mirasçılar veya üçüncü bir kişiye yapacağı sözleşmeler geçerli değildir diyor. Yani aslında tersinden okumak gerekirse eğer miras hakkını devretmek istiyorsanız ya miras bırakan katılacak sözleşmeye ya da sonradan onay verecek. Eğer böylesi bir onay yoksa, sözleşme yapılırken kendisi de bu sözleşmeye katılmamışsa artık miras hakkının devrinin geçerli olmayacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Sizlere çok önemli bir kararı paylaşmak istiyorum. Yargıtay Hukuk Genel Kurulu'nun iki bin on bir tarihli kararında kısaca aslında şunu demiş. Sözleşmenin altı yüz yetmiş sekizinci maddesi kapsamında olduğu düşünülse dahi bu halde de murisin sözleşmeye katılmadığı ve onay da vermediği anlaşıldığından bu yönde geçerli kabul edilemeyecektir diyor. Yani çok net bir biçimde kanun burada o sözleşmede murisin, yani miras bırakan kişinin sözleşmeye katılmasına ya da sonradan onay vermesini arıyor. Eğer böylesi bir devir söz konusu ise miras hakkının, yani henüz gerçekleşmemiş ama olması muhtemel miras hakkının devredilemeyeceğinden bahsediyor. Tabii burada üçüncü kişilerin ya da mirasçıların ister atanmış olsun ister yasal mirasçı olsun aslında büyük bir risk aldığını da söyleyebilir. Çünkü miras hakkı muhtemel bir alacağın devredilmesinden bahsediyor. Çünkü mirası bırakmadan önce eğer talep edilen nokta ya da talepte bulunacak miras hissesi tüketilirse ya da yok edilirse oradan yapılabilecek bir şey yok. Ama yine burada da böylesi bir miras hakkını devralan kişi ne yapacaktır? Ancak örneğin bir ivazlı bir, yani bir bedel ödeyerek eğer o miras hakkını devralmışsa sebepsiz zenginleşme hükümleri çerçevesinde buradan talepte bulunabilecektir. Bu konuda aslında doktrinde yargı içtihatları da biraz tartışmalı ya da farklı görüşler de var. Bunu bir sebepsiz zenginleşme hükümleri çerçevesinde mi talep edileceği yoksa tazminat alacağı şeklinde mi talep edileceği konusunda farklı hükümler olmakla birlikte yine alacağım bir ayni hak değil bir şahsi hak talep getirebileceği konusunda bir ittifak olduğunu söyleyeyim. Evet, son olarak zaman aşımı da tabii böylesi bir taleple zaman aşımı genel zaman aşımı süresine tabi olacaktır. Yani on yıllık zaman aşımı süresine tabi olacaktır. Dolayısıyla çok önemli olduğunu düşündüğümüz bu konuda sizin de çok da hızlı davranmanıza gerek yok ama eğer miras hakkının devri gibi bir durum nedeniyle bir bedel ödemişseniz bunu talep etmeniz gerekiyor. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. Çünkü sizlerden bu miras payının devri konusunda çok ciddi anlamda sorular alıyorum. Özellikle kardeşlerin birbirlerine bu konuda fazlasıyla baskı uyguladığını uygulamanın bizzat içerisinde yer alan birisi olarak rahatlıkla söyleyebilirim. Ve bu taleplerin geçerli olup olmayacağı, bu talepler doğrultusunda da yine davaların açılıp açılamayacağı yine sizlerin çok sıklıkla sorduğu sorulardan biriydi. Ben de bunu cevaplandırdım inşallah. Kanalımız büyümeye devam ediyor ama daha da büyüteceğiz. Şimdiki artık hedefimiz yüz bin aboneye ulaşmak ve on milyon görüntülemeye geçmek. Dolayısıyla bundan sonraki videolarımı da beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın ki sizlerle çok daha fazla videoyla karşınıza çıkabileyim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.